Her ziyaretimizin, her gezimizin özel bir anlamı olur. Sonuçta burası bizim Giresun İl Teşkilatımız, partimize emek verenler, Giresun'da partimizin bayrağını dalgalandıran çok kıymetli teşkilat mensuplarımızla beraber bir arada olmak zaten özel bir gün. Biz biliyorsunuz 3. olan kongremizi yaptık Haziran ayında ve 3. olan kongremizden sonra Genel Başkanımız Başkanlık Divanı'nı oluşturdu. Ve Başkanlık Divanı teşekkül ettikten sonra da bizlere Teşkilat Başkanlığı görevini tevdi ettiler. Biz de görevi teslim alır almaz Genel Başkanımızın görevlendirmesini aldıktan hemen sonra bir takvim yaptık ve bugün itibariyle 37 il teşkilatımızı ziyaret ettik. Bu yaptığımız ziyaretlerde tabii iki amacımız var. Bir, önümüzdeki süreçte nasıl bir anlayışla teşkilatlara, teşkilat başkanlığına bir yönetim anlayışı getireceğiz. Bunu bir nebze olsun paylaşmak ama ondan daha çok teşkilatlarımızın önerilerini, tavsiyelerini, beklentilerini dinlemek ve önümüzdeki süreçteki yol haritamızı, yapılanmayı ona göre oluşturmak. <clears throat> Tabii bir genel seçim sonrasına bu ziyaretlerin denk geliyor olması haliyle genel seçim sonuçlarının da teşkilatlarımızla beraber değerlendirilmesi durumunu da ortaya çıkarıyor. Biz deprem bölgesinden başladık ziyaretlerimize. Antep'ten, daha sonra Maraş, Osmaniye. Bunu bir teselli olsun diye farklı ilan etmenin ya da zikretmenin anlamı yok. Bu başarısız bir netice aldık seçimlerde. Cumhurbaşkanı adayını seçtiremedik ve parti olarak da 2018'deki oy oranımızı almış olduğumuz oy oranını muhafaza ettik. 4.9 milyon seçmen bize 2018'de oy vermiş. 2023'te 5.2 milyona çıkmış almış olduğumuz oy. Oransal olarak da %9.69'dan %9.96'ya çıkmış oy oranımız. Tabii bu bizim için bir başarı değil. Bunu iyi anlamak, iyi idrak etmek ve buradaki seçmenin verdiği mesajı da iyi okumak lazım. Evet, arzu edilen netice değildir ama kıymetli bir sonuçtur. Sonuçta 5.2 milyon oy ve %10'a yakın bir seçmenin bize olan teveccühü bize ciddi sorumluluklar da yüklüyor.
İktidar kadar muhalefet olmak da önem taşır, sorumluluk getirir. Güçlü bir muhalefet daha sağlıklı bir iktidarın varlığı için şarttır. Biz de bunun bilincindeyiz ve muhalefet görevimizi de elimizden geldiği kadar en güçlü şekilde yerine getireceğiz. Biz kendi logomuzla ve her il ve ilçede kendi adaylarımızı hazırlamak durumundayız. Çalışmalarımızı da bu yönde yapacağız. İttifaktan daha çok belki işbirliği daha doğru bir kavram. İşbirliği olacaksa da, işbirliği olmayacaksa da bize, teşkilatlara düşen en sıkı, en sağlam, en doğru çalışmayı yapmak ve seçim gününe hazırlanmak. Bunu da geciktirmeden yapmak. Çünkü her halükarda buna ihtiyaç var. Tabii <coughs> ben bütün gezdiğim il başkanlıklarımızda, teşkilatlarımızla, partimizin il ve ilçe yöneticileriyle yaptığım 37'ye yakın ilde yapmış olduğum görüşmede bir arzu ve isteği çok net görüyorum. Bütün parti teşkilatlarımızın bu seçimlere sonucu ne olursa olsun, ki sonucun ben çok iyi olacağına inanıyorum, teşkilatlarımız da öyle. Da fındık üreticilerimize seslendim. Bugün hasat aslında döneminde başladığı belki ilk gün. Öncelikle çiftçimize kazasız belasız bol bereketli bir hasat dönemi diliyorum. Biz bu konuda seçim döneminde de çağrı yapmıştık. Toprak Mahsulleri Ofisi'ne doğru ve çiftçinin beklediği fiyatı vermesi için bir çağrıda bulunulmuştu. Fakat bu enflasyonist ortamda, fiyatların uçtuğu bir ortamda 2 ay önce söylediğiniz her şeyde allak bullak oluyor. Ki Toprak Mahsulleri Ofisi çiftçimizi daha buğdayla ilgili memnun edebilmiş değil. Biz Orta Anadolu'yu dolaştığımızda her il ve ilçe başkanlığımızda çok ciddi sıkıntı olduğunu, Toprak Mahsulleri Ofisi'nden randevu alamadıklarını, 2 ay 3 ay sonrasına randevu alabildiklerini, 2 ay sonrasında verilen randevularda fiyatın ne olacağını dahi bilmediklerini gördük. Yani durum o açıdan iyi değil. Umarım bereketli bir hasat dönemi olur fındık üreticimiz için ve devlet de fındık üreticisinin duymak istediği, onu tatmin edecek ve bereketli bir kazanç elde edeceği fiyatı açıklar. Buradan da sizin vasıtanızla seslenmiş olalım.
Arkadaşlar bir saniye.
Ve hayatta kalma mücadelesi yapan vatandaşlarımız var. Deprem bölgesini ziyaret etmekteki amacımız da tekrar biraz belki oraya